Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yirmi videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F S on altıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son hatırlıyorsanız birkaç bir şey yapmıştık. Tarlalarına falan uğraşmıştık ama şey yapmıştık. Orada bölümü bitirmiştik. Ee, aradan birkaç gün geçti. Ben yeni bölümü çekiyorum. Bugün on üç Mart Çarşamba, Ramazan'ın üçüncü günü veya dördüncü günü, tam emin değilim. Ha, normalde bunlar Ramazan'dan önce çekip Ramazan'da video çekme derdinden kurtulmak istiyordum ama bugün hepsini çekmeye çalışacağım bütün bölümlerin. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Şöyle hemen hızlıca başlayalım. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun. Ee, bunun işi bitmiş. Şunu hemen yerine ben bir götüreyim. Ee, tır burada kalsın. Tırla şimdilik pek de bir işim yok. Bu tarlanın da olmasına az kalmış. Vallahi bir yandan sigara içiyorum, ondan biraz şey oluyor. Abi, bu videoyu izlediğinizde zaten iftara birkaç dakika kalmış olacak. Ha, gene de canınız falan çekerse kusura bakmayın. İftarı falan ettim de teraviye gidemedim. Üstüm başım hep kirliydi. Mecbur artık teraviye yarın gideceğim. Şöyle seni şuraya alayım hemen. Tamam, seni şuraya aledik. Şöyle köşeye doğru alayım ben biraz. Ee, ne yapmam lazım? Ha, bunun da işi bitmiş. Tamam, bunu da yerine götürürük. Son bir tur daha dönecek bu. Bu burayı toplayacak. Tamam, sen burayı topla dur kanka. Ee, biz de o zamana kadar şeyleri halledik. Keseceğimiz ağaçlar vardı bazı yerlerde. O ağaçlarımızı bir kesek. Sonra, sonra kestiğimiz ağaçları da götürürük, satarız. Ama önce bir dakika. Tamam. Ee, senin işin bitti. Seni hemen hızlıca yere götüreceğim. Şunu hızlıca yerine götürek. Bizim bir tane daha üst versiyon daha motor almamız lazım. Bu arada paramız da hakikaten az kaldı. Aldığımız eşyaları hemen hızlı hızlı satacak. Bir de hemen bir yüne bakacağım. Yün ne kadar olmuş? Yün yüzde kaç da olmuş? Ona da bir baksam iyi olacak. Tamam. Ee, bu devam ediyor. Sen gel kanka. Senden hemen bir yüne bir bakalım. Yünümüz yüzde kaç olmuş? Çünkü yüne hiç bakmıyorum. Eğer bayağı bir varsa giderim yünü satarım. Yani fullse satarım. Bakayım bir. Ee, doksan bir olmuş. Tamam, dur. doksan birde dursun. Biz senden gidelim hemen bir ağaçlarımızı kesek. Keseceğimiz ağaçlar vardı çünkü.
Tamam. Kes hemen şunu. Bu ağaçları kesiyorum ki burada bana ileride sıkıntı çıkarabilir diye. Ondan kesiyorum. Yoksa normalde kesmem ben de. Tamam. Tamam, bunu kestik. Şunu kesek bu sorun çıkarıyor bize. Ya bu bölgede bize sorun çıkaran ağaçları keseceğim işte ya. Bunları hemen bir keseyim. Bunları da hemen atarız arkasına. Götürürük daha sonra satarız. Sen de gel hemen hızlıca, sen de bir yandan topla. Şöyle hemen hızlıca şu taraftan şöyle gel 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 gel. Tamam gel kanka, hemen şuradaki ağaca bir gidek. Çünkü bizimki dönecek. Buradaki ağaca girebilir. Al onu da hemen. Kaç olacak böyle? Yüzde yetmiş beşi de oldu. Tamam, şuradaki ağacı da keserim. Şuradaki ağacı da keserim. Seni hemen ben bir götüreyim. Sen git hemen odunları sat direkt. Ya gidip gelmem biraz uzun sürüyor ama o zamana kadar ben de işlerimi halletmiş olurum işte ya. Tamam. Onu da al hemen. Tamam. Hemen götüreyim. Sen hemen direkt şuraya sat. Zaten yerin yakınmış. Şöyle seni iyice şuraya alayım. Hatta çıkarayım seni biraz ileri alayım. Ee, bu buraya takılmış. Şöyle devam et kanka hemen. Hızlıca topla şunları. Biçer e, tamam, birazdan tarlalarda olur zaten. Hemen hızlıca kesim işine geçerik. Oradaki odunları sen sürükleyeceksin le. Bakayım sürükleyeceğim mi? Önüne katıp götürme ne olur bak. Aynen, odun var diye geçemiyor.
Şöyle devam et o zaman. Tarlalarında olmasına az kalmış. Buğday römorku satın aldım. Onu götürür müsün? Ha tamam dur. Şunu da hemen ben bir halledeyim. Gideyim şunu yapayım. Oradan da biraz para alak. Çünkü paramız az. Biraz para kasmamız lazım. Nerede kanka senin buğday romu? Yani romuk var dedim. Onu hemen ben bir götüreyim. Haritadan bir bakayım. Ha, şöyle harita. Yok harita. Ha tamam ta buradaymış. Alayım hemen oradan ya, bir şey olmaz. Onu da alak bir yerlerine falan götürek. Bu arada şey fark ettiyseniz videolara falan başlık atmıyorum. Yani hani o bölümde ne yaptık diye. Çünkü aklıma bir başlık gelmiyor. Genelde Ramazan özel çektiğim için videoya bir başlık bulamıyorum. Ramazan bir bitsin. Daha uzun kaliteli videolar çekeceğim ama seneye editli video yapmaya çalışacağım. Seneye kadar ne olur Allah bilir tabii onu. Sen bir hemen şunu götür. Biçer hazır. Biçeri saldım direkt. Hemen şunu da getir kanka. Şu öbürü de bizim bir geleydi hemen. Şurayı ben toplayacağım. Şey gelene kadar. Çünkü sen iki saatte yapamıyorsun. Hatta bir bakayım bu e, video ne kadar olmuş. yedi dakika olmuş. Bu bölüm bu kadar yeter ya. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ramazan ayı boyunca bu videonun devamı gelecek. Ramazan'dan sonra da daha uzun, daha editli falan videolar atmaya çalışacağım. Şimdilik böyle idare edin. Çünkü Ramazan olduğu için hani altmış video şey var ya, yetiştirmeye çalışıyorum yani. Kusura bak bakmayacaksınız <laughs> artık. Yani ben de yapacağım şeyi. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Ramazanınız mübarek olsun. Hadi bay bay.